Oğlum nereye gidiyor?
P D K gibi geziyor. Arayayım mı kanka onları?
Feroo araba burada. Gel gel.
Tam çıkartacağım oğlum, bekle.
Ya bacınızı sikeceğim, bırakın lan arkadaş.
Nasıl çıkaracaksın?
Tamam artık.
Bitti polis.
Oğlum arabayı çıkarsak bile içinden nasıl çıkartacağız? Şurada baksana beyaz.
İzle şunları, izle, çıkacak o.
Bana bırakın oğlum. Siz bana bırakın.
Öyle ama çıkacak zaten. Biz onu her türlü sikeceğiz de. Sen
İmdat! Bir şey, bir şey tecavüz ediyor. İmdat!
Kral, kral.
Allah ya gireceğim maksimum.
Bu bir tık olmadı sanki ama neyse bir şey demeyeceğim.
Maksimum bu. <laughs> Ne yapacak bir şey yok. Tarayayım mı kanka? Aklıma geliyor tabii kanka da.
Arabamız... Aa!
İmdat!
Zıplayan araç!
Ablam ablam kanka ver ablam.
Saldırı!
Kanka onun içine binip E'ye basıp gideyim mi? Ne diyorsunuz? Yapayım mı öyle bir şey?
İtme sakın. Aşağıya düşerim kaplarlar.
No, no, he's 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 not my friend. Yeah, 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 I know.
Yapayım mı sizce?
O adamın arabası. Ananı sikeyim. Aşağı düştüm.
Uh, my bad, my bad, my bad, my bad.
Aşağı düştüm.
Ben de geldim.
Hey, hey, mom, come, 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 come.
Bro.
Çok güzel araba.
Anladan gelecek.
Vallahi nice car.
Oh, you're joking.
Aa. I need this please.
Vallahi very nice car. Zak.
Apartments in cash.
Oh.
I need this please.
Vallahi very very nice.
I need this please.
You buy apartments in cash.
What is the which which people over this car, bro?
Please. Please officer, please.
What do you want?
Can you please, please give me K please this car. Please please K K.
Please, please.
Oh! Kanka bize defol açtı bu arada.
What the fuck?
Beyler çaktırmadan gelsenize şu içeriye. Ayıkmadılar daha, ayıkmadılar, ayıkmadılar.
Hangi araba?
Şu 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 ayıkmadılar. İsmini veriyorum. Not Star'mış. Plaka bile yaptırmış. Antiradarı var mı?
Ne? Adı ne? Adı neydi?
Antiradarı yok. Oğlum şu araba işte gel bakabiliyorsun. Bye bye.
Sorry.
Oğlum ne haberimiz var?
Oğlum neden bizi kavlayıp götürmüyorlar? <laughs> Ayıkmadılar tabii.
Kanka şuna etsene.
Biz bence çok kaşınıyoruz ama siz siz. Hangi çok kanka?
Şu anda ortalık <laughs> Ben o şey, oğlum neden burada böyle araçlar var? İzmir'de kendi arabaları neden çıkıyor buraya?
Oğlum adam bizi siktir kimse kalmadı.
Ben onu ben onu anlamadım da.
Yukarı çıkarım tarayayım mı?
Oğlum araba orada lan. <laughs> Görmedim. Ya o araba lazım bize kanka, mükemmel bir şey ya.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Valla uçarak geliriz buraya.
Bro,
Yapma yapma. Yapma yapma.
Yaptı yaptı.
jump jump again again.
Bir saatini hepsini sikerim. Sikmese piçi.
Guy, careful there.
Abi ne kadarmış fiyatı? Fiyatı da sekiz milyon, vallahi kullanırım. Vallahi alır sigorta yapar kullanırım. Umurumda değil. Sadece park taksam bile yeter.
I'm gonna go watch this court trial.
Vallahi very nice car.
Let me get inside.
You wanna come with?
Or fear.
Jump jump.
Yeah, you can go.
Yeah, hop in. Wait, make sure you're wearing your seatbelt though.
Evet, elemansı bulduk. üç yüz elli sekiz bakıyorum.
Listen, yo, hop in the car.
üç yüz elli sekiz.
Bro, test drive please.
There we go.
Please.
Hop on the car, jump on the car.
Please. Please.
Neyse neyse benden bu kadar.
Open the trunk, Zach.
O
Adam işte gitti amına kodumun piçi. Yıldız oldu. Ay
Kanka bu ne? Aha aha bizimki çıkıyor.
Kanka.
Bizimki çıkacak.
Redder'e verdim.
Beyler.
Ona ben murder verdim. Ona ben murder verdim. Ona ben murder verdim.
Tamam, tamam, Murder önemli değil, çıkacak zaten.
No, your I D.
Kapıyı açar mısınız ya?
Kanka engine var hemen.
Ha, I need open the door please.
Open door.
I need open the door please. I need open the door.
Not uh, working as a
Bu adam çekmezse
So you lied to me again.
Hello sir. I need open the door please.
Ben geldiğim yerden çıkıyorum amına koyayım. Sikerim anasını.
Open the door please. Open oh my bad. Thank you so much.
Kal driver.
Onun bacısını sikeceğim hazırlanın. Amına kodumun piçleri.
Eleman ayıktı ayıktı abi ayıktı ya.
Yıkmazsa amına koyayım. Birini çıkar. Parayı yapacağım.
Silah var. Takım silah.
Abi reis amına koyayım sikeyim amına koyayım.
Hayır abi.
Tako bana şey şey ver bana. Skinner ver. Skinner ver. Ta Skinner ver bana.
Hangi sikeyim?
Adam arama Skinner.
Benden mi istiyor?
Pipi Skinner'ı ver.
Ha, tamam.
Adam murder attım ben adama. Teşkilat gibiyim oğlum.
Teşkilatını sikeyim amına koyayım. Arkada.
Pipi Skinner nerede?
Şey, arka sokağa, sokağa attı. Böyle sen neredesin amına koyayım? Önemli çıkıyor bu da. Piçler ananı sikeyim.
Hayır hayır silah atma envanterine. Eleman ayıktı çıkmadı.
Adam kusura bakmayın bu adam orospu çocuğu amına koyayım.
İçeride ben hala.
Efe gel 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 gel. Ee, Bir şey buldum bir şey buldum gel gel. Buraya gel buraya gel buraya buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel. Drone ol drone ol drone ol drone ol. Drone. Tamam buradayken ol buradayken ol. Ben ben engine block atacağım ben engine block atacağım.
Var mı
Sen değil.
Selamünaleyküm abla, beni getirir misin?
Var var.
Ha. Ama biraz çıksın öyle atalım. Sıkıntı olur.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Ama ben adamım ben adamım. Ben not olmaz değil mi?
Tako bin. Atla Tako.
Benim de kanka sıkıntı yok. Adamın yanındayım.
Hey bro.
Adamın yanında mısın?
Adamdan çıkmadı. Evet, yanındayım.
Tako evet, orada kalsın, çaktırma.
Oturuyor kanka.
Hello drop bir parking desene.
Bu adam
Drop bir parking desene. Drop bir parking desene. Hello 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 drop bir parking.
Bro parking bro hello bro brother please parking.
I need drop. Şey parking işareti bir de.
Bro parking.
<laughs> Bro <laughs> Allah ne yapıyorsunuz ya?
Bro Bro parking please.
Parking işareti.
MİT, MİT operasyonu mu bu amına koyayım?
Parking işareti.
Ne operasyonu böyle drone?
Çocuk.
Amına koyayım. Kurullanmış plan amına koyayım. MİT operasyonundayız sanki ya Rabbi ya sabır.
Bunu povalım ne olur. Bak bu güzel bir video olur. Povalım bunu.
Çalarsak <laughs> altıma sıçacağım, Allah çarpsın tuvaletim geldi. Kakam geldi. Tutuyorum beş dakikadır. Tuvalete gitsem bozar mı?
Oğlum adamın adı.
<laughs> Bozar.
Arabada çok güzel. Bro please parking.
Bro, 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 bro.
Aha gidecek.
Parking.
Tuvalete gitsen bozar mı?
Oğlum adamın eli.
Bozar.
Oğlum adamın arabası çok güzel lan. Bro, please parking. Bro, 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 bro.
Aha gidecek.
Parking. Geliyor, geliyor. Please parking, bro, please. Thank you, thank you.
Feroo çaktırma şimdi, bekle biraz gitsin.
Ay ben gidiyorum buradan işte beni alın.
Gitsin gitsin.
<laughs> Sikecek araba.
Sen hayır, sen bizi yerimizi biliyorsun zaten.
Kanka ben adamın yanındayım ama.
Tamam Feroo bas, Feroo bas.
Çıktı gidiyoruz.
At engine'i, at engine'i.
Attım. Kilitlendi engine'i. Daha basman gerek benim araba.
At.
Attım attım git git. Benim engine durduğunda gidiyor araba.
Geliyor, geliyor. Please parking, bro, please. Thank you, thank you.
Feroo çaktırma şimdi, bekle biraz gitsin.
Ay ben gidiyorum buradan işte beni alın. Sikecek araba.
Sen hayır, sen bizi yerimizi biliyorsun zaten.
Kanka ben adamın yanındayım ama.
Tamam Feroo bas, Feroo bas.
Çıktı gidiyoruz.
At engine'i, at engine'i.
Attım. Kilitlendi engine'i.
At.
Daha basman gerek benim araba. Attım attım git git. Benim engine durduğunda gidiyor araba. Daha ne yaptın? Daha adamı
Önünü kes.
Reis kusura bakma vallahi.
Discard leader five seconds. five, four, three, two, one. Leave, leave.
vur lan vur vur. Lan vursana. Manyak mısın?
Okay.
Çalacağım.
Çek Esra çek.
<laughs> Çek Esra çek.
Your car.
Sağ bacım.
Efe K'dan. Daha ne yaptın? Daha adamı
Önünü kes.
Reis kusura bakma vallahi.
Discard leader five seconds. five, four, three, two, one.
Five seconds. Five.
Leave, leave.
vur lan vur vur. Lan vursana. Manyak mısın? Çalacağım.
Okay.
Çek Esra çek.
<laughs> Çek Esra çek.
Thief for, thief of your car.
Sağ olasın bacım.
Efe K'dan gerek.
Give me a second.
Allah kusura bakma kanka ekmek parası.
Guys, cover me, cover me. Adam Türk değil amına koyayım, anla ya.
Tamam. Anlar anlar.
Şey gerek, armor gerek. Armor var mı?
Sana bir kalsam yerleştiniz değil mi?
Oğlum biz nasıl bir mit operasyonundan çıktık? Dur dur.
Armor gerek, armor gerek.
Murder al, murder al.
Kusura bakma reisim.
Murder al.
Hepsi benim hatam.
Armor var da atarsam em, Umut gidebilir.
Sen bana güvenmiştim.
E, ban yemeyeyim üç dört gün.
Vurayım mı bunları? Bak dört milyon vereceksen belki hemen vururum şu anda. <laughs> Beyler kişi başına milyon.
Abi Türk değil deme deme. Foruma atar. Bu arada U B Damant U B Damant verdik, adam gidiyordu değil mi?
Oğlum zaten
İyi bu arada sık. Oğlum siz neden sıkmadınız? Ben onu anlamadım. Adamın
Hayır, demand vermen gerekiyor.
oğlum adam gidiyordu ama.
R D M'e girer.
Adam gidiyordu ama.
Hayır tamam gitsin U B Damant'tan en azından Demorgan yerim sade. Ben vurdum zaten, siz vurmadınız.
Hiç tezgah ben kurdum lan orada.
yani
Bro please deyip amına koyayım.
Tezgah kuran benim. <laughs> Şey değil mi bu? <laughs> Dümeni yapan benim.
Oğlum bana da kanka.
gerek.
Guys cover me, cover me.
Kusura bakma kanka ekmek parası.
Adam Türk değil amına koyayım, anla ya.
Tamam. Anlar anlar.
Şey gerek, armor gerek. Armor var.
Oğlum biz nasıl bir mit operasyonundan çıktık?
Sana bir kalsam yerleştiniz değil mi?
Dur dur. Murder al, murder al.
Armor gerek, armor gerek.
Kusura bakma reisim.
Murder al.
Hepsi benim hatam.
Armor var da atarsam em,
Yok.
Bunlara güvenmiştim.
Umut gidebilir. E, ban yemeyeyim üç dört gün.
Vurayım mı bunları? Bak dört milyon vereceksen büyük hemen vururum şu anda.
Radio check.
<laughs> Beyler kişi şimdi.
Abi Türk değil deme
<laughs> Çek
Loud and clear.
deme.
konuşma.
Koruma atar. Bu arada U B Damant U B Damant verdik, adam gidiyordu değil mi?
Oğlum zaten
Yo bu arada sı- oğlum siz neden sıkmadınız ben onu anlamadım.
Hayır, demand vermen gerekiyor.
Adam onu
R D M'e girer.
oğlum adam gidiyordu ama. Adam gidiyordu ama.
Hayır tamam gitsin U B Damant'tan en azından Demorgan yerim sade. Ben vurdum zaten, siz vurmadınız.
Hiç tezgah ben kurdum lan orada.
Evet.
Bro pis çektim ben amına koyayım.
Tezgah kuran benim. <laughs> Şey değil mi bu? <laughs> Dümeni yapan benim.
On kamera kanka.
Çöken ses öyle bir şey vardı ya.
Araba kaç para ki?
Dümen aha.
Ama ne güzel edge blok attım. Ne güzel edge blok attım.
Fero gel armor al.
Oradan gidelim ya. Ben bunun yanına gideceğim moruk. Bana bir daha güzel Feroo. Senin gibi boklu bana açtırmayız.
Fero armor armor al.
At.
Yanıma gel. Ha, attım.
Abi bu arada bende de var gençler, sıkıntı etmeyin. Kusura bakma kardeş.
Beyler.
Her şeyin bedeli vardır. Sen de bunun bedelini katlandın.
<laughs>
Ele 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 ele. Kanka bassana amına koyayım. Normal üstüne basman lazım.
Sorry brother, sorry, sorry.
Adam bir şey diyor. Bu halde.
I need a, I need a cash, I need a money.
Kusura bakma sorry brother.
My bad, sorry.
Oğlum adamı çok sevmiştim. O kadar pis gitti.
Have a nice day. Nice to meet you.
Çekmeyeceğim. Dostum dört milyon ver.
I need cash, cash, yeah. Nice to meet you.
Yes yes bro yes.
Oğlum araç çok güzel. Bu arabayı ben çok severim bu arada.
Oğlum adam yüz milyon ya.
Ben de olsun istemişimdir hep. Bir test edelim.
Yürü amına koyayım bir dakika.
Kanka gelin beni takip edin. Kanka beni takip edin. E, Taha beni takip et. Taha gel gel.
Bir test edebilir miyim?
Ha bak sen koy bak.
Neredesin?
Ben Feroo'yu takip edersem biz yarra yeriz kanka.
Sen, sana bir sana bir divo alalım.
Kanka şeye gidelim mi? Yer altına girelim mi?
Sana bir divo alalım. Gel benimle.
Yer altına girelim mi?
Ya hayır hayır ya.
Sana bir şey diyeceğim.
Sana gel bir divo
Nereye
Peşimin oraya
alalım.
gidelim?
gidelim mi?
Divo divo alalım.
Peşimin oraya gidelim mi? Peşimin oraya gidelim mi? He. Kardeş.
Dağa mı? Nereye, nereye gideceğiz? Dağa mı çıkacağız? Ne yapacağız?
Ya sana divo alalım bir. Yaparız sonrasına ya. Hadi gel. Oğlum alt mükemmel araç, modifiye falan etmiş içine.
Biz var hala.
Ve taco e,
Kanka o polis var ya biz sikeceğim.
Araba ne kadar?
altı milyon.
<laughs> Adam polis bir de kanka. <laughs> Yani bizim durmamamız
He.
Oğlum
gerek.
Fero biz seni parkingde bekliyoruz buradaki, sen git hemen kendine şey al.
adamı o kadar dedim please.
Anladın. At divo al. O parkinge gel.
Ben de gideyim mi peki?
Gitme gitme sen kal. Bir şey olursa taktik ne biliyor musun Taco?
Evet.
Sen atlayıp fightlıyorsun, ben kaçıyorum. <laughs>
Urus mu alayım gibi.
<laughs>
Di- Divo al divo.
Hayır da böyle mi olacak?
Yo yo şaka yapıyorum amına koyayım.
Bence öyle olacak.
Öyle de yap yapmak istersen yapabilirsin bu arada, beni korumak istersen. A, saygı duyarım.
altmış kaybederse bakayım.
Saygı duyarım.
Oğlum araba güzelmiş lan içi.
Oğlum çok iyi.
İçi güzel bu arada. Çok
Baksana modifiye etmiş adam, emek ver- e, ya ya sıkıştırdık ya, gel benimle.
Oğlum tezgahı ben kurdum ama ya. Elle altmış parmak.
Povunu al. Povunu al.
Oğlum kovunu alacağım.
Çok iyi video bak.
Taco sen de al ben de alayım bak.
Çok iyi. Çok... Araba çaldık.
Onu editleyebilir miyiz?
Beyler.
Bir Taco'nun görüntü bir benim görüntü.
Editlerim ben. Editlerim.
Taco yirmi dakikalık kal, ben alıyorum sen de al.
Siz bana hepiniz atın.
Geriye dönüğünü.
Bu
Köpek.
Oo, mal mısın köpekten?
Ya bırak zaten bu hesabı.
Ne oluyor kardeş, ne oluyor ya? Bir sorun mu var kardeş? Hayırdır ya? Hayırdır kardeş? Hayırdır iniyoruz ya? Hayırdır oğlum? Kesin lan sesinizi. Bize mi iş koyuyorsun kardeş? Gel kardeş. Gel hele, gel hele, gel. Bekle bekle.
Bir de patlayacak
<laughs> Dur yapma yapma. Yapma. Gel kardeş. Gel. Gel kardeş, Rezon'a gel. Gelse. Hey hey hey, silahı bırak, silahı bırak.
Sakin sakin.
Gel taka yap.
Amına kodumun piçleri size.
Adamlar sıkma, gel hesap gerçi istediğini yap neyse. Hayırdır kardeş? Bize mi iş koyuyorsun he?
Hayırdır lan?
Bize mi iş koyuyorsun?
Mahalle bizim mahalle bu mahalle bizim. Orospu çocuk.
Burası bizim mahalle ha, anladın?
Otoban kaşar seni.
Şunu da vur, şunu da vur. Koşuyor Feroo, koşuyor.
Mahalle bizim. Tamam bu mahalle bizim.
<laughs> Bin gidiyoruz taka, taka bin. Burası bizim mahalle, anladın?
Bizim mahalle.
Bas, bas.
Ya burası çok sevindirik.
Bas abi, uza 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 uza. Hayır hayır.
Dört yıldız ananı sikeyim.
Alıyor, bekle dur, almadıysa biri.
Benim mürdürüm
Taco alamadım, biri almış Taco. Vallahi biri almış. Abi siktir yarrağı yedik. Bas abi, kimse sana patlayamaz, rahatta kal.
Bana elimi sikecek yemeğe yaramadı. Kanka ben
Abi neden maske takmadın Taco? <laughs> Neyse bırak onu, iptal et.
Nereden nereden ya çok da.
Taco sana maske ver, maske ver Feroo buna.
Maske var var.
Giy. Giy giy.
Ama ama çok iyi. Burası bizim bana.
Bu arada benim murder bizden biri mi aldı? <laughs> Benim murder nerede acaba?
Hayır, şimdi bir şey var ya. Gel.
Benim murder full full götümüzden koyuyor. Ben hiçbir şey yapmadım bari. Abi çok iğrenç oldu. Bunu da favori alsanıza. Feroo. Arabayı çalarken devamında yaşanan olaylar diye.